Merve. Heyecanlı mısın? Heyecanlıyım. Tamam. Özledin mi babanı? Özledim. Sıvattika. Sıvattika. Mutlu musun? Mutluyum. Doydu. Çok doydum. Çok doydum. Evet. Tamam. Çok lezzetli. Arkadaşlar günaydın şimdi kahvaltıya iniyoruz. Ee, Amerikan mutfağı yokmuş ama menü seçiyormuşuz. Bakalım nasıl bir kahvaltı bizi bekliyor. İkinci gündeyiz şu anda. Tekrardan hatırlatmak istedim. Dediğim gibi annelerin yanına kuzeye doğru yola çıkacağız otobüsle. Yaklaşık bir 5-6 saat falan bir yolculuk yapacağız. Aşkım. Not touch brand Yeah. So, but kept in your home, yeah. you can do. Yeah. What do you eat? There are breakfast menu. One, one plate. Mm. I will. I will set it. Tekrar odamıza çıktık şimdi. Eşyalarımızı alıp yola koyulacağız. Şimdi otobüs durağına gidiyoruz. Uber gibi bir uygulama var. Onunla atladık araca birazcık uzakmış bizim kaldığımız otelden otelden çıkışı yaptık. Arkadaşlar karşıdaki saniyeyi görebiliyorsunuz o 180'lerden hatta 200'lerden düştüydü de. Gördüğünüz gibi her yerde de ulaşım motorla yapılıyor. Motor çok kullanılıyor burada. Yani bir de yandı sol tarafa. A few moments later. Otobüs terminalindeyiz şimdi. <laughs> evet. yüzünü kapatan bayanı gördünüz biraz önce. Bunlar hastalıktan dolayı, Türkiye'deki gibi hastalıktan dolayı kapatmıyorlar. Burada çok fazla hava kirliliği oluyor motorlu taşıtlar yüzünden. İnsanları buranın önemsiyorlar. Havada kirlilikten, tozdan korunmak istiyorlar, önemsiyorlar. Bilete kişi başı 250 baht verdik. Bilmem kamerada ters çıkıyor olabilir. Yaklaşık 50 TL civarında yapıyor. 6 saat yol gideceğiz. Aslında çok ucuz Türkiye'ye göre. Hatta Taylandlıların parasına göre daha da ucuz. 4 saat filan yol geldik. Şimdi, otobüs şu oluyor kendileri. İki katlı. İçinde tuvalet de var. Daha kullanma şansım olmadı ama. Birazdan gösteririm. Şöyle göstereyim otobüsü. I will record there a little bit. I will record there a little bit. Okay.

Okay. Hey, pom Furkan. Pomchi Furkan. Okay. Bye bye. Have a check here. Böyle evet, gösterelim tuvaleti var. Hemen lavabosu arkada. Okay. No, no, no. Şimdi piç havuğuna geldik arkadaşlar. Havayı akşam ettik. 7 saat filan sürdü. Otobüs de boşaldı. Süper. Bu duyduğunuz ses de Tayland'da bir yarışma programı. Şeyin içinde bangır bangır maalesef ki dinlemek zorunda kaldık. Okay. Akşam ettik otobüste. Ama vardık şimdi bir 5 dakikalık falan bir yürüme mesafemiz varmış. Elimizde çanta bavul. İlerliyoruz. Işık yok. Ondan eğer karanlık çıkarsa görüntüler. Kusura bakmayın bir yandan zaten. Bavulları hatta göstereyim nasıl sürüyoruz. ไะเริ่มมาใช้หรอกนี่นักหนกไหนกันแล้วคำทุบชายแรงนี่ครับใค้งทำแบบนีจุ๊บจุ๊บโอ้ยดังต้นจุ๊บไหมมาใหญ่หอมมากนี่โอเทลเกลลิกโเทลเด Annesinin eviyle bizim otel çok yakınmış. Şimdi büyük anneyi görmeye gidiyoruz. Bakalım otelimizde güzel döndüğümüzde tekrardan otele video çekeceğim. Yağmur başladı bu arada. Çok fena bir yağmur yağıyor. Gel gel gel. Gel gel gel. I remember here <laughs> from video calling My house is messy Yay! Dog What's You can take off Take off on here or here? Okay, doesn't matter Best name because of block is here. Doesn't matter. Oh, oh. Me, uh, can you pass it for me? Uh, okay. How many times would you talk? Uh, more than the last time. Alina, Alina, you knife, you come in, <laughs> come in. Uh,

พาจบ้านก็บ้านที่นี้มันรีจะาไเที่ยวตลาดน้วอะไรนะวอไี่ะนอตนิดอะขมานตตอ Huh? Ah, we eat? Yeah, it's cheap steak. It's not like your, your country. Brezit gül chicken stick söyledik. Bir de maşı potato söyledik. Yeah. Bakalım nasıl gelecek. Şöyle bir şey geldi. Bunu meyve suyu dediler ama bu bildiğin kompostlu patates püresi. This. Kiwi sos. Sauce. Kiwi sauce. This kiwi is fruit kiwi, right? Oh yes. Okay. Uh. Just my side. ٌٌٌ hour later. Beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Yeni videoya kadar hoşçakalın.